Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci ünitemizin, 7. sınıfın birinci ünitesinin ikinci kısmından bahsedeceğiz. Nedir bu? Güneş sistemi ve ötesi ünitesinin ikinci kısmında sizlerle gök cisimlerini konuşacağız. Yıldızlardan bahsedeceğiz. Bulutsu, kara delik nelerdir? Yıldızlar başlığı altında inceleyeceğiz. Takım yıldızlarından bahsedeceğiz. Galaksilerden bahsedeceğiz. Evrenden bahsederek özelliklerini sıralayacağız. Bir önceki kısımda da ifade ettiğimiz gibi arkadaşlar, uzay var olan her şeyi içinde bulunduran sonsuz boşluktu. Hatırlayın. Gök cismi ise bu sonsuz boşlukta bulunan, yani uzayda bulunan tüm doğal cisimlere verilen isimdi. Biz bunlara gök cismi diyoruz arkadaşlar. Bu gök cisimleriyle ilgili, yani yıldız, gezegen, galaksiler gibi gözlenebilen tüm olay ve olguları inceleyen bilim dalı da astronomi olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar biz gök cisimlerini 4 temel başlık altında ele alacağız. Birincisi yıldızlar diyeceğiz. Yıldızların oluşumundan bahsedeceğiz. Bulutsu, beyaz cüce, kara delik, süpernova ve nötron yıldızlarından bahsedeceğiz. Daha sonra takım yıldızlarından bahsedeceğiz. Bunların isimleri Büyük Ayı, Küçük Ayı, Ejderha, Kuzey Tacı, Başak, Çoban, Orion dediğimiz takım yıldızları olduğundan bahsedeceğiz. Galaksilerden bahsedeceğiz. Bir diğer adı galaksilerin gök adalardır. Onları eliptik, sarmal, düzensiz ve çubuklu sarmal galaksiler olmak üzere 4 başlık altında ele alacağız. Evrenden bahsedeceğiz. Evrenin oluşum teoremlerinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, yıldızlar öncelikle bulutsulardan oluşurlar. Bulutsunun bir diğer adı da nebuladır. Arkadaşlar nebula uzaydaki sıcak gazlar ve toz bulutundan oluşan küme, yani yıldız oluşumunun ilk aşamasıdır. Bakın burası çok önemli. Bulutsu yıldızın oluşumunun ilk aşaması olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar bulutlu sular sıkışarak yıldızları oluştururlar ve bulutsular parlak veya karanlık olabilirler. Arkadaşlar bulutsuların hacimleri çok büyük ama kütleleri küçüktür. Hacimleri belki de yüzlerce ışık yılı büyüklüğündedir ama kütleleri küçüktür arkadaşlar. Bazı bulutsuların özellikleri vardır. Bazılarını isimlendirirken benzedikleri şekillere göre isimlendirmişlerdir. Mesela Orion bulutsusu dünyaya en yakın olan bulutsudur arkadaşlar. Kelebek bulutsusu kelebek şeklindedir ve parlaktır. En parlak bulutsu budur. Karina bulutsusu, atbaşı bulutsusu karanlıktır ve at başına benzemesi nedeniyle bu şekilde isimlendirilmiştir. Ve en büyük bulutsu da şu anki Tarantula bulutsusu olarak ifade edilmektedir. Arkadaşlar bunlar da zihninizde kodlamanız gereken bilgiler olduğu için şöyle yapabilirsiniz. Bakın ben şöyle küçük kağıtlar hazırladım. Mesela dünyaya en yakın bulutsu, hemen arkasında da Orion bulutsusu diyerek bu şekilde arkadaşlar ifade edebilirsiniz. Öğrenmenizi kolaylaştırmak için işte masanıza ya da duvarınıza asabilirsiniz. Arkadaşlar, kara deliklerden bahsedeceğiz. Kara delik büyük kütleli yıldızların yaşam süreci biterken enerjilerini tamamen yitirmesi sonucunda oluşurlar. Yani çok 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 büyük kütleli yıldızlar en son yaşam süresini bitirirken kara deliğe dönüşür. Arkadaşlar, kara delik öyle bir şeydir ki ışığı bile yutabilen güçlü çekim kuvveti vardır. Demek ki güçlü çekim gücü olduğunu unutmamamız lazım ve yıldızların çökmesi, yani yaşam süresinin enerjisinin sona ermesi sonucunda oluşurlar. Arkadaşlar, bir de çok miktarda enerji yayan yıldızlar patlayabilir. Biz bu patlamaya süpernova patlaması deriz. Bir diğer kavram, yıldız oluşum süreciyle ilgili bir diğer kavram kırmızı dev kavramıdır. Arkadaşlar, yıldızlar ilk oluşumundan sonra milyonlarca yıl parlar, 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 sonra soğumaya ve genişlemeye başlarlar. İşte yıldızın bu soğumaya ve genişlemeye başladığı evreye biz kırmızı dev evresi adını veriyoruz. Bakın, burada yıldız oluşum sürecini şu şekilde bir grafik yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bulut sulardan ya küçük yıldızlar oluşur ya da büyük yıldızlar oluşur. Şimdi yeni yıldızın oluşum sürecinde kırmızı devdir. Küçük yıldızlar kırmızı dev olarak adlandırılır. Kırmızı dev büyür, gezegenimsi bulutsu olur ve gezegenimsi bulutsunun en son evresi de beyaz cüce adını verdiğimiz evredir. Eğer bulutsudan büyük kütleli bir yıldız oluştuysa arkadaşlar, bu büyük kütleli yıldızın ilk aşamalarına biz kırmızı süper dev evresi diyoruz. Ve daha sonra büyük kütleli yıldızlar süpernova patlaması geçirirler ve bunun sonucunda ya nötron yıldızı pulsar olurlar ya da kara delik olarak enerjilerini bitirerek hayat süresini tamamlarlar. Şimdi yıldızları tanıyalım arkadaşlar. Yıldızlar kendiliğinden ısı ve ışık yayabilen gök cisimleridir. Küre şeklindedirler. Bakın, kendiliğinden ısı ve ışık yayabilirler yıldızlar. Bunu unutmayın. Küre şeklindedirler. Merkezlerinde meydana gelen değişim sonucunda enerji üretirler. Arkadaşlar, merkezlerinde hidrojenin helyuma dönüşmesi sonucunda bir enerji elde ederler ve bu enerji sonucunda ısı ve ışık yayarlar. Arkadaşlar, yıldızların doğal ısı ve ışık kaynağı olduğunu unutmayın lütfen. Yıldızlar doğal ısı ve ışık kaynaklarıdır. Titreşimli görünürler. O yüzden biz yıldız şeklinde, yani böyle çizeriz. Titreşimli göründükleri için, oysaki küre şeklindedirler. Bakın unutmayın, yıldızlar küre şeklindedir. Titreşimli göründükleri için biz böyle yıldız gibi görüyoruz. Normalde yuvarlak yüzde küre şeklindedir. Dünyaya en yakın yıldız Güneş'tir arkadaşlar.
Dünyamıza en yakın yıldız Güneş'tir. Sıcaklıklarına göre farklı renk alırlar. Bir yıldız çok sıcaksa mavi beyaz. Bakın sakın kırmızının çok sıcak olduğunu söylemeyin. Bu yıldızlar için geçerli bir şey değildir arkadaşlar. En sıcak yıldız mavi beyazdır. Orta sıcaklıktaki yıldız sarıdır. Güneşin orta sıcaklıkta olduğunu unutmayın. En az sıcak, yani sıcaklığı diğerlerine göre en az olan yıldızların kırmızı olduğunu düşünün ve unutmayın arkadaşlar. Şu kısım çok önemli. En sıcak yıldızdan en soğuğa doğru sıralamanızı isteyebilir. En sıcak mavi, sonra sarı, en sonda kırmızı gelir. Yıldızların içerisinde gerçekleşen çekirdek tepkimesi şudur arkadaşlar. Hidrojen dediğimiz H ile gösterdiğimiz element He ile gösterdiğimiz helyuma dönüşmesi sonucunda inanılmaz enerji elde edilir. Evet, yıldızlar doğal ısı ve ışık kaynağıdır dedik sizlerle. Güneş arkadaşlar gündüz görülebilen tek yıldızdır. Canlılar gibi yıldızlar doğarlar, büyürler, ölürler. Bu özellikleriyle canlılara benzerler. Doğuyor, büyüyor ve ölüyor. Tek ya da takım halinde bulunabilirler ve yıldızların birbirlerine göre konumları değişmez arkadaşlar. Bakın, Güneş sarı renktedir. Sarı renk neydi? Orta sıcaklıkta bir yıldızdı. Bunu unutmuyoruz. Yıldızları biz sıcaklıklarına göre en sıcak mavi, sonra beyaz, sonra sarı, sonra kırmızı olduğunu unutmayalım. Mavi, beyaz, sarı, kırmızı. Yani en sıcak mavidir. En az sıcak da kırmızıdır. İsterseniz onu da yazalım. Kırmızı en az sıcak olan yıldızdır arkadaşlar. Yaşlarına göre yıldızlar. Yıldızlar yaşlandıkça sıcaklıkları da düşer, soğumaya başlar dedik ya. O yüzden en yaşlısı kırmızıdır. Yani bunun tam tersi arkadaşlar. En yaşlısı bu oluyor. Kırmızının yaşı en büyüktür. Sonra sarı, sonra beyaz. Yeni oluşmaya başlayan yıldızlar mavidir. En sıcaktır ama renkleri mavidir. Arkadaşlar, ışık yılı dediğimiz bir kavram var. Gelin sizle şimdi bunu anlamaya çalışalım. Işık yılı ışığın bir yılda aldığı yol demek. Bakın, ışık yılı bir yılda aldığı yol. Unutmayın, bu bir zaman değil, uzaklık birimidir. Işık bir yılda ne kadar yol alıyorsa bu bir uzaklık birimi olarak ifade edilmiş. Örneğin ışık saniyede, bir saniyede 300 bin kilometre yol alıyor. Bakın, bir saniyede. Bunu bir dakikaya dönüştürmek istersek bir saniyeyi 60 ile çarparım, 18 milyon kilometre yapar. Bir saatte de 108 çarpı 10 üzeri 7 yapar. Ve bu şekilde bir günde ve bir yılda hesaplarsam arkadaşlar ışık yılı 9 9 milyon 460 bin 800 çarpı 10 üzeri 6 kilometre olarak ifade edilebilir. Bizim burada bileceğimiz şudur arkadaşlar. Işık yılı ışığın bir yılda aldığı yoldur. Zaman değil uzaklık birimidir. Bunları unutmuyoruz. Yıldızlarla ilgili bir diğer kavram da takım yıldızıdır. Adı üzerinde takım, bir arada görülen yıldız kümeleri demektir arkadaşlar. Yıldızları biz hayali çizgilerle birleştiririz ve bunları bir şeylere benzetiriz. Mesela Büyük Ayı takım yıldızı vardır. Küçük Ayı takım yıldızı vardır. Ejderha takım yıldızı, Kuzey Tacı takım yıldızı, Başak, Çoban, Orion dediğimiz avcı takım yıldızı ve 12 burç bildiğiniz üzere Yengeç, Aslan, Başak gibi burçlar da takım yıldızları olarak ifade edilirler. Aşağıdakilerden hangisi bir takım yıldızına aittir denilen sorularda bunları bilmenizde fayda var. Bir de arkadaşlar kuyruklu yıldız vardır. Şimdi size kuyruklu yıldız ve takım yıldızlarını bir arada karıştırır. Hangisi kuyruklu yıldızdır ya da hangisi takım yıldızıdır der. Bunu bilelim. Arkadaşlar güneş etrafında uzun ve eliptik bir yörüngede dolanan, donmuş gaz ve toz parçalarından oluşan gök cisimleridir. Arkadaşlar kuyruklu yıldız gerçekte bir yıldız değildir. Bunlar neymiş öyleyse? Gaz ve toz parçalarından oluşan gök cisimleri. Tamam mı? Kuyruklu yıldızlardan 3 tane bahsedeceğiz. Biri Halley adını verdiğimiz kuyruklu yıldız. Bir diğeri Hale-Bopp adını verdiğimiz, bir diğeri de Ikaye Zang adını verdiğimiz kuyruklu yıldızlar. Bakın farkındaysanız bu ünitede bilmemiz gereken şey çok. O yüzden takım yıldızlarıyla kuyruklu yıldızları kıyaslayan sorularda bu üçünü bilmeniz size oldukça kolaylık sağlayacaktır. Diğerlerinin de sadece ismen görmeniz yeterli olacaktır soruyu doğru çözebilmeniz için. Evet, şimdi sizlerle yıldızlar ve gezegenler arasındaki farklara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Gezegenler ısı ve ışık kaynağı değildir. Yıldızlar titreşir gibi görünür ışığı ama gezegenlerin ışığı titreşmez. Yıldızların boyutları çok büyüktür. Gezegenler yıldızlara oranla daha küçüktürler arkadaşlar. Yıldızların gökyüzündeki konumları sabittir, değişmez. Birbirine olan konumları da değişmez, gökyüzündeki konumları da değişmez böylelikle. Ama gezegenlerin gökyüzündeki konumları değişkendir. Yıldızlar sıcaktır, gezegenler soğuktur. Bunları unutmayalım. Gök cisimleriyle ilgili ele alacağımız üçüncü başlık galaksi. Bir diğer ifadeyle gökadadır arkadaşlar. Gökada nedir? Yıldızlar, yıldızlar arası gaz ve toz bulutundan oluşan kümeler demektir. Dönme hareketi yaparlar. Galaksilerin hepsi dönme hareketi yapar ve biz bunları 4 çeşide ayırırız arkadaşlar. Sarmal dediğimiz bazı galaksiler vardır.
Bizim de dünyamızın ve güneş sisteminin bulunduğu Samanyolu bunlardan biridir. Samanyolu sarmal galaksidir. Bir de Andromeda galaksisi adını verdiğimiz galaksi, sarmal galaksi örnektir. Başka eliptik galaksiler vardır. Sombrero galaksisi buna bir örnektir. Düzensiz galaksiler vardır. Bir de çubuklu sarmal şeklinde galaksiler vardır. Öyleyse galaksi dediğimiz şey yıldızlar. Yıldızlar arası gaz ve toz bulutundan oluşan küme demektir. Ve yıldızların dönme hareketini yaptığını unutmuyoruz ve 4 çeşit dedik. Arkadaşlar, dünyamızın içinde bulunduğu güneş sistemimiz Samanyolu Gökadası içinde ve Avcı Orion kolundadır. Bu bilgiyi unutmayalım. Yani bu bizim dünyamızın konumu olarak düşündüğümüzde, konumunu ifade ettiğimizi düşündüğümüzde arkadaşlar, dünyamız Samanyolu Gökadası içerisinde, güneş sistemimiz daha doğrusu Samanyolu Gökadası içinde ve bu adanın avcı, bir diğer ifadeyle Orion kolundadır. Gök cisimleri ile ilgili bahsedeceğimiz bir diğer kavram evrendir. Arkadaşlar, evren uzay, uzaydaki her şeyin toplamıdır. Uzay ve uzaydaki her şeyin toplamına evren denir. Evrenin dünya dışında kalan kısmı da uzaydır. Yani şöyle düşünün. Uzay eşittir evren eksi dünya. Dünyayı bu tarafa getirirsek eşitliğin öbür tarafına bu artı olarak gelir. Öyleyse evren ne olur arkadaşlar? Evren, uzay ve uzaydaki her şey dedik ya, uzay artı dünya demektir, değil mi? Dünyamızın dışındaki şeylere de biz ne diyoruz arkadaşlar? Evrenin dünya dışında kalan kısmına da biz uzay diyoruz. Arkadaşlar, evrenin oluşumuyla ilgili bazı teorilerden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar, Big Bang büyük patlama teorisiyle açıklanıyor. Evren büyük bir patlama sonucu oluşmuştur diyor bu teoride. Evren sürekli genişlemektedir. Evrenin bir başlangıcı ve sonu vardır diyen bir teoridir arkadaşlar bu. Asteroid kuşağından bahsedeceğim size yeri gelmişken. Bakın, asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter arasında bulunur. Yıldıza benzeyen irili ufaklı küçük gezegenlere verilen addır. Bakın, asteroid kuşağı derler hatta buna. Mars ve Jüpiter arasında bulunan yıldızımsı irili ufaklı küçük gezegenlere biz asteroid kuşağı diyoruz. Bir de arkadaşlar, meteor denilen bir kavram var. Meteor nedir? Güneş sistemi içinde değişik yörüngelerde dolaşan taş ve kaya parçalarıdır.
Meteorlar atmosfere girince sürtünmeyle ısınırlar, ışık yayarlar ve halk arasında bu olaya biz yıldız kayması deriz. Ve bu yıldız kaymasına sebep olan aslında yıldız değil meteordur. Bunu da unutmayın, tamam mı? Meteorlar güneş sistemi içerisinde değişik yörüngelerdeki taş ve kaya parçalarıdır. Ve bunlar atmosfere girince biz onları nasıl görüyoruz? Böyle kayan bir yıldız gibi. Aslında o kayan ısınma sonucunda yayılan ışıktır arkadaşlar. Ve yıldız kaymasına sebep olan şey de meteorlardır. Son olarak bu ünite ile ilgili sizlerle göktaşı ve göktaşı çukurundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bazı meteorlar atmosferden çıkamaz arkadaşlar. Ve atmosferden çıkamayınca, bakın şu dünya olarak düşünelim. Dünyanın etrafındaki atmosfer tabakasını şöyle nokta nokta şeklinde göstereyim. Bazı meteorlar buradan çıkamaz ve burada yanarak kül olur. Eğer bunlar dünyaya ulaşırlarsa, meteor dünyaya ulaşırsa arkadaşlar, biz buna göktaşı deriz. Ve bu göktaşı dünya yüzeyinde bazı çukurlar oluşturur. Bu çukura da biz göktaşı çukuru adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu ünite ile ilgili sizin bahsetmek istediğim tüm her şeyden bahsettim. Lütfen siz de bu ünite ile ilgili sorularınızı çözerek konunuzu pekiştirin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, fenle kalın, hoşça kalın.